İsteseydiniz verirdim size canımı bile.
Of! Hay Allah'ım, ne zor şeymiş! Of!
Kızım, koca yün ceket leğende yıkanır mı? Temizleyiciye verseydin keşke.
Olmaz! Belki iyi temizleyemezler. İyice temizlenmesi lazım bunun.
Eliniz dert görmesin Yasemin Hanım kardeşim. Oh, mis gibi olmuş. Yalnız birazcık çekmiş galiba.
O kadar olacaktı artık.
Pek yakıştı maşallah, tığ gibi oldu.
Bugün okulun son günü. Ders yok. Sizlerle biraz sohbet edelim. Veda sohbeti.
Bütün sene kahrımızı çektiniz hocam. Nasıl olsa birbirimizi hiç unutmayacağız ama sınıfımızın küçük bir hatırasını kabul edin.
Çok teşekkür ederim. Ben talebelerimi seneler sonra bile tek tek hatırlarım. Hiçbirini unutmadım şimdiye dek. Ne yüzlerini, ne isimlerini, ne numaralarını.
Bana felsefe defterini verir misin? İmtihanlara kadar çekmem gerekiyor da.
Tabii, İstersen yarısını ben yazayım. Yetiştiremezsin.
Teşekkür ederim Yasemin. Sana o kadar angarya verdim ki haritalarımı yapmaktan canın çıktı.
Rica ederim, seve seve yaptım.
Teşekkür ederim. Ben yarın oturur çekerim.
Nasıl? Yarın bizi dinlemeye gelmiyor musun? Kaç aydır hazırlandık?
Moralim çok bozuk Yasemin. Affet beni.
Nalan için üzülüyorsun değil mi?
Evet. Ama aslında iyi oldu. Çok ayrı insanlardık. Fakat bir türlü kopamadım ondan.
Gene de gelmeni isterdim.
Teşekkür ederim. Ama çalışmalıyım.
Sayın veliler, muhterem misafirlerimiz. Bir ders yılını daha bitirmenin mutluluğu içindeyiz. Şimdi sizlere öğrencilerimiz üzerindeki otoritenin bir yansıması anlamına da gelen sene sonu gösterimizi sunacağız. Gösteri iki bölümden oluşacak. Birinci bölümde öğrencilerimiz Hamlet eserini temsil edecekler. İkinci bölümde de klasik Türk musikisinden örnekler olacak. Hepinize şimdiden iyi eğlenceler, saygılarımı sunarım.
Hazır mısınız çocuklar? İnce saz heyeti nerede?
Geldiler hocam. Kulisimiz dar olduğundan dışarıda bekliyorlar.
Bu gitarlar falan ne burada?
Laf olsun diye getirdik hocam.
Daha hazırlanmamışsınız bile.
2 dakika sürmez hocam, hazırlanırız.
Ya!
Ne işin var senin orada?
Otobüs bekliyorum hocam!
İn oradan aşağıya! Tövbe, Allah kahretsin be!
To be or not to be. Olmak ya da olmamak. Yahut yaşamak ya da yaşamamak, işte bütün mesele bu. Sen suratına bir parmak daha boya süre dur bakalım güzel bayan. Dünyanın sağ tarafı çalkalanırmış. Ondan sonra sen tak takıştır, sür sürüştür bakalım bayan.
Ah, yazık ayol şekerim.
Çantasını kaptırmış kapkaççıya Aysel.
Hangi Aysel? Aa, boş ver.
Boş ver Aysel'i mi?
Elbisesinin aynı yapmış
Pembe elbisesini gördünüz mü Aysel'in?
Yılışık olmuş ama.
Kim? Aysel canım.
Hele son çıktı. Fıstık gibi oğlan.
Sen ey Hamlet! Neden Antalya'daki işçilerin durumlarıyla ilgilenmiyorsun da alıp eline bir kelle dolanıyorsun ortalıkta? He.
Ne, neden kral, ne olmuş, ne var?
Bırak canım, çiğnemiyorlarmış.
Neyi?
Üzümleri. Üzümler çiğnenmeyince şarap üretimi aksıyor, buna bağlı olarak da saray şarapsız kalıyor. Ben de kafayı bulamıyorum. Aa, içim ölüm gibi simsiyah! İmdad edin ey melekler! Çökün artık inatçı dizler! Aa! He? He? Cevaplarını versene! Laflarını söylesene be! Hı? Sufle, sufle değil ya! Ha?
Hadi Hamlet, biraz da sen hamle et.
Ha? Dur be, çıldırdın mı? Ne yapıyorsun sen? Bırak beni ya!
Süpürgesi yoncadan Eminem, süpürgesi yoncadan Eminem, gayet beli inceden oy, gayet beli inceden oy. Oy dağlar dağlar bana Eminem, oy dağlar dağlar bana Eminem, su vermez çaylar bana oy, su vermez çaylar bana oy.
Sen gidince bak neler oldu, kalbimin ucu yandı tutuştu. Sen gidince bak neler Kalbimin ucu yandı tutuştu. Şu dünyanın düzenine bak, şu dünyanın düzenine bak. Benim sevgilim neden yok oldu? Benim sevgilim neden yok oldu? Hop lay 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 dom. Hop lay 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 dom. Hop lay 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 dom.
Canı taştan oyarlar balam, oyarlar. Müdüre böyle yaparlar, müdüre böyle yaparlar. Sen bize gelme, duyarlar balam, duyarlar. Sen kimin canısın canı, sen yine doldur fincanı.
Yağmur, rüzgar, kar, hepsi bir günde geçti. Bir tek sen geçmedin bu yoldan. Gözlerim yoruldu artık beklemekten. Yoksa bulutlara mı karıştın benden uzaklaşmak için? Kaçma, kaçamazsın benden. Sen bulutsan ben de yağmurum. Gene de seninle olacağım. Dağlardan, tepelerden aşıp denizlerde olacağız. Ve sen gene benim olacaksın.
Bağışlayacaksın beni değil mi? Seni ne kadar sevdiğimi anlayamadım. Bundan sonra hep beraber olacağız.
<laughs>